Yavaş yavaş. Yavaş gidiyor.
Zehra kapat, ne oldu?
Evet, başkanımız geldi.
Haftaya kadar her şeyiyle.
Ne yapıyorlar?
Bu nektar herhalde, değil mi?
Evet. Deniz Hanım söz verdi. Sözünü yerine getirdim. Vallahi.
Bu kadar tüketimin fazla olduğu, tarım politikalarının günden güne daha da çok merdiven aşağıya indiği bir ortamda üretenleri ve üretimi korumak istiyoruz, kollamak istiyoruz. Can suyu olmak istiyoruz. Yerel yönetimlerin böyle bir etkisi vardır. Mevcut olabilecek olan hem bilgi birikimini hem de maddi desteğini tarıma kanalize ederse tarım ve kırsalda kalkınma gerçekleşir. Ne mutlu bize ki İzmir gibi bir yerde yaşıyoruz. Sayın Aziz Kocaoğlu'nun bıraktığı yerden şimdi Tunç Başkan devraldı ve o da bize can suyu olmaya devam ediyor. Çünkü yerinden kalkınma en önemli esas. Bir yeri yerinden yönetmek ve yerinden yönetirken de üretime katkı sağlamak bizim gibi bu mevkilere gelmiş olan insanlardan bir nebze zaruriyet ve mükellefiyet olduğunu düşünüyorum. O yüzden elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin en verimli topraklarında yaşıyoruz. Çünkü Artemis'in bereketli eli değmiştir bu topraklara. Bir meyve cennetindeyiz efendim. Bu meyve cennetine de sahip çıkan, tarımı en iyi koşullarda gerçekleştiren bir çiftçi grubumuz var. Hepsinin emeğine sağlık diyorum. Öncelikle emeği geçen bütün çiftçilerimize, arazi sahiplerimize, sabahın köründe Çocuklarını, torunlarını beline bağlayıp o şeftaliyi toplamaya giden o kadınların emeklerine sağlık. İyi ki varsınız, hep var olun. Tüketime dayalı bir toplumda üretim yapmak çok zor ama bilin ki öncelikle Selçuk Belediyesi, sonra da İzmir Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Cumhuriyetçi üretime destek olan bütün grupların hepsi tarımın ve de çiftçinin arkasındadır. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi milli ekonominin temeli tarımdır. Sağlıcakla kalın.
Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede, nerede, neredesin dost? İzmir'in dağlarında oturdum kaldım, İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Takdim ediyor. Evet, ta kendisi. Evet, Sayın Başkanımız aynı zamanda yine bu güzel güne özel bir anı takdim ediyor. Sayın Tolga Çandar'a, değerli sanatçımıza.